Kimsenin bilmediği bu gerçek sizi şaşırtacak. Gökyüzüne baktığınızda yıldızlardan, gezegenlerden ve Samanyolu'ndan fazlasını görebilirsiniz. Aslında yüzyıllardır insanlık uzayda yalnız olup olmadığımızı sorguluyor. Bazılarına göre bu sorunun cevabı dünyanın gözlerden uzak bölgelerinde saklı olan ve resmi açıklamalara asla girmeyen esrarengiz olaylarda gizli. Uzaylılar gerçekten var mı? Yoksa bu sadece insan hayal gücünün ürünü mü? Şimdi dünyanın dört bir yanında kaydedilen, kimi zaman resmi kurumların bile açıklamakta zorlandığı UFO olaylarının en çarpıcı detaylarını bilimsel bakış açıları ve teorilerle birlikte inceliyoruz. Bir gece Amerika'da bir çift tarlalarında gökyüzünde aniden beliren parlak bir cisim gördüklerini iddia etti. Cisim hızlı hareket ediyor, duruyor ve yeniden ivmeleniyordu. Bu olay sadece çiftin iddiası olarak kalmadı. Aynı gece askeri radarlarda bölgede açıklanamayan bir nesne tespit etti. Bir başka olayda Güney Amerika'da bir grup köylü gökyüzünden inen ışık kürelerinin köyün üzerini aydınlattığını ve elektriklerin kesildiğini söyledi. Bu tür olaylar 20. yüzyılın başlarından bu yana artarak kayıtlara geçiyor. Her seferinde tanıkların ifadeleri olayın resmiyete kavuşmasının önünde bir engel olarak görülse de bazı durumlarda fiziksel bulgular da kayda geçti. Toprakta yanık izleri, manyetik bozulmalar, hatta bazı sağlık sorunları yaşayan tanıklar. UFO gözlemlerinin ardında yatan sır sadece gökyüzünde görülen tanımlanamayan cisimlerle sınırlı değil. Bazı teorilere göre bu cisimler dünyayı gözlemleyen gelişmiş uygarlıkların izleri olabilir. Bu görüşü savunanlar, dünya dışı hayatın evrenin büyüklüğü göz önüne alındığında istatistiksel olarak mümkün olduğunu dile getiriyor. Karşıt görüşteki uzmanlar ise gözlemlerin çoğunlukla insan psikolojisinin bir ürünü olabileceğini belirtiyor. Onlara göre bilinmeyen bir nesneyle ilk karşılaşan insanların heyecan, korku ve şaşkınlıkla gerçekçi olmayan detaylar eklemesi oldukça yaygın. Bazı psikologlar toplumsal korkuların ve bilim kurgu kültürünün de bu tür gözlemleri tetiklediğini öne sürüyor. Özellikle sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla UFO gözlemlerinin aniden artması da bu görüşü güçlendiren bir faktör olarak gösteriliyor. Bilimsel camiada ise konuya iki ana eksende yaklaşılıyor. Bir grup astrofizikçi ve astronom, evrende milyarlarca galaksi ve trilyonlarca gezegen olduğunu hatırlatarak dünya dışı zeki yaşamın olasılığını matematiksel olarak oldukça yüksek buluyor. Onlara göre eğer gelişmiş uygarlıklar varsa teknolojik olarak dünyamıza ulaşmaları veya en azından uzaktan gözlemlemeleri mümkündür. Diğer taraftan bugüne kadar açıklanabilen UFO gözlemlerinin büyük kısmı ya doğa olaylarına, meteorlar, nadir atmosferik olaylar ya da insan yapımı araçlara, gizli askeri projeler, insansız hava araçlarına bağlanabiliyor. Fakat bazı olaylar hala açıklanamadan gizemini koruyor. Bu noktada bazı askeri pilotların ve radar operatörlerin yıllar boyunca yaşadıkları olaylar ayrı bir önem taşıyor. Çünkü bu kişiler eğitimli gözlemciler olarak tanınıyor ve teknolojik cihazlarla desteklenen veriler sunuyorlar.
Örneğin bir savaş pilotu görev sırasında havada tanımlanamayan bir nesneyle karşılaştığını, nesnenin manevra kabiliyetinin bilinen hiçbir hava aracına benzemediğini rapor ediyor. Radar kayıtlarında da aynı anda nesnenin varlığı saptanıyor. Ancak bu tür olaylar bile resmi kurumlar tarafından çoğunlukla tanımlanamayan hava olayı olarak sınıflandırılıp detaylandırılmıyor. Burada devletlerin gizli askeri projelerinin sızmasını engellemek için bilgi sakladığı teorisi de sıklıkla gündeme geliyor. Bu bir yorum olarak değerlendirilmeli. Çünkü devletlerin UFO olaylarını örtbas ettiği iddialarının kesin kanıtı bulunmuyor. Bir diğer ilginç spekülasyon ise bazı UFO gözlemlerinin paralel evrenler veya zaman yolculuğuyla ilgisi olabileceği yönünde. Bu teoriye göre gözlemlenen cisimler aslında gelecekteki insan uygarlıklarının ya da farklı boyutlardan gelen varlıkların izleri olabilir. Bilimsel olarak bu fikirler henüz kanıtlanmış değil, ancak teorik fizikçilerin zaman ve uzay kavramlarına dair yeni bakış açıları getirdiği bir dönemde hayal gücümüzü zorlamaya devam ediyor. UFO olaylarının toplumsal etkisine bakınca insanların bu tür olaylara verdikleri tepkiler dikkat çekici. Özellikle büyük UFO dalgalarının yaşandığı dönemlerde panik ve toplumsal korkuların arttığı, bazı bölgelerde ise toplu histeri vakalarının görüldüğü kaydediliyor. Bu tür olaylar bazıları için umut kaynağı haline geliyor. İnsanlar evrende yalnız olmadıkları fikrini rahatlatıcı bulabiliyor. Bu da UFO fenomeninin sadece bilimsel bir tartışma değil, aynı zamanda psikolojik ve kültürel bir olgu olduğunu gösteriyor. Bugünün teknolojik çağında ise gelişen kameralar, anlık iletişim ve sosyal medya sayesinde UFO gözlemlerinin aniden dünyaya yayılması mümkün. Ancak bu gelişme sahte videoların ve yanlış bilgi akışının da önünü açıyor. Birçok UFO videosunun sonradan bilgisayar efektleriyle üretildiği, hatta bazı haberlerin tamamen kurgu olduğu ortaya çıkıyor. Ancak hala bazı videolar ve fotoğraflar uzmanlar tarafından detaylı analizlere rağmen tam olarak açıklanamıyor. Bu tür vakalar olayların gizemini sürdürüyor ve insanlar arasında tartışmaların canlı kalmasına neden oluyor. UFO ve uzaylı iddialarına karşı çıkanlar bilimsel şüpheciliği temel alarak hareket ediyor. Onlara göre olağanüstü iddialar olağanüstü kanıtlar gerektirir ve bugüne kadar hiçbir UFO olayı kesin olarak dünya dışı zeki yaşamın kanıtı olarak kabul edilebilecek düzeyde kanıt sunamamıştır. Dünya dışı uygarlıklar varsa bile onların dünyamıza gelip gizlice gözlem yapmaları teknolojik olarak mümkün olsa da motivasyon açısından sorgulanıyor. Neden kendilerini doğrudan göstermezler, neden temas kurmazlar? Bazı teorisyenler uzaylıların insanlarla temas etmemesinin etik nedenlere bağlı olabileceğini, gelişmemiş uygarlıkların gelişimini bozmak istemediklerini öne sürüyor. Bu bir teori olarak öne çıkıyor ve net bir kanıta dayanmıyor. Farklı bir bakış açısı ise UFO olaylarının aslında insan uygarlığının bilinmezlik karşısındaki tepkisinin bir yansıması olduğu yönünde. Tarih boyunca insanlar Anlamlandıramadıkları olayları doğaüstü güçlere, tanrılara veya gizli varlıklara bağlama eğiliminde oldular. Bugünse bilinmeyen gökyüzü cisimlerini uzaylılara atfetmek bu eğilimin modern bir uzantısı gibi görünüyor. Bu durumda UFO fenomeni insanın evrende yalnız olma korkusunu ve bilinmeyene karşı duyduğu merakı besleyen bir araç haline geliyor. UFO olayları son yıllarda farklı ülkelerde askeri belgelerde açıklanan bilgilerle de gündeme taşındı. Bazı ülkeler ellerinde bulunan tanımlanamayan hava olayları arşivlerini kamuoyuna açarak konunun üzerindeki gizliliği bir nebze kaldırdı. Açıklanan belgelerde yer alan olaylar genellikle teknik cihazlarla kaydedilmiş anlık görüntüleri ve radar kayıtlarını içeriyor. Ancak bu kayıtlar çoğunlukla cisimlerin ne olduğuna dair kesin bir bilgi sunmuyor. Gökyüzünde hızla hareket eden, bazen aniden yön değiştiren objeler uzmanların bile kafasını karıştırıyor. Bu sayede UFO tartışmaları bir dönemin komplo teorilerinden çıkarak zaman zaman resmi kurumların bile gündemine giriyor. Günümüzde uzay araştırmalarının hız kazanması ve yeni gezegenlerin keşfiyle birlikte dünya dışı yaşam arayışı bilimsel olarak da ciddi bir gündem maddesi haline geldi. Özellikle Mars ve Jüpiter'in uydularında yaşam arayan projeler insanlığın bu konudaki merakı diri tutuyor. Burada dikkat çekici olan UFO gözlemlerinin çoğunlukla sıradan vatandaşlar tarafından değil, bazen de bilim insanları ve askeri personel tarafından raporlanması. Bu durum olayların ciddiyetini artırıyor ancak yine de kanıt niteliğinde bir bulguya ulaşılamıyor. Bütün bu bilgiler ışığında UFO olaylarının arkasında yatan gerçek nedir? Dünya dışı uygarlıkların izleriyle mi karşı karşıyayız, yoksa bilinçaltımızın, toplumsal korkularımızın ve teknolojik gelişmelerin şekillendirdiği bir modern efsaneye mi tanıklık ediyoruz? Kesin cevaplar şu an için yok. Ancak bu durum UFO fenomeninin cazibesini daha da artırıyor. Her yeni olayda gözlemciler ve uzmanlar bir sonraki adımda gerçeği öğrenebileceğimiz umuduyla araştırmalarına devam ediyor. Bu belirsizlik her yeni gözlemde insan hayal gücünü harekete geçiriyor ve bizi evrenin sonsuz gizemiyle yüzleştiriyor. Sizce UFO olaylarının arkasında yatan en ilginç detay hangisi? Yorumlarda kendi görüşlerinizi paylaşın ve tartışmaya katılın. Eğer bu türden bilimsel, gizemli ve düşündürücü içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.